Herkese yepyeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Amber. Bugün bir palet 4 görünüm serimize devam ediyoruz ve bu videonun konuğu da Revolution'ın Roxy ile yapmış olduğu işbirliğindeki Color Burst isimli bu far paleti. Biliyorsunuz ki ben bu far paletine bayıldım. İçerisinde şöyle rengarenk tonlar var ve bunlarla size 4 farklı makyaj hazırlamak istedim. Gördüğünüz gibi ben ten makyajımı yapıp geldim. Hatta far bazımı bile uyguladım. Onu da söyleyeceğim birazdan size. Direkt göz makyajına geçmek istiyorum. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Öncesinde eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni altta geçen Instagram adresimden takip ederseniz de çok sevinirim. Hadi şimdi hemen videoya başlayalım. Sizi şöyle biraz daha yakına aldım. Hemen far bazından bahsetmek istiyorum. NYX'in bu beyaz far bazını kullandım göz kapaklarımda. Aslında bunu genelde cut crease makyajlarda kullanıyorum biliyorsunuz ki. Fakat bugün göz kapağımın hepsinde o canlı renkleri net bir şekilde görmek istiyorum. O yüzden tüm göz kapağımı uyguladım. Şöyle pofidik bir fırçayla uyguladım. Birazcık çizgilenmiş, hemen onun üstünden geçeyim. Şimdi ilk olarak şuradaki lila tonunu alıyorum. Bunu böyle şu orta kısmı boş bırakacak şekilde bütün göz kapağıma uygulayacağım. Rengin güzelliğine bakar mısınız? Yani bu palet far bazı olmadan da gayet güzel iş çıkarıyor. Fakat far bazıyla biliyorum ki daha başka bir boyuta taşınacak. O yüzden şu an far bazını da kullanmak istedim. Şöyle birazcık paletten beyaz mat rengi alıp şu kısımlara uyguluyorum. Ki şu kenarları birazcık daha yumuşak geçişli olsun. Paletlerde böyle bence simsiz, düz beyaz renklerin olması da çok iyi oluyor. Hem şu kısımları hem kaş altını güzel bir şekilde yumuşatabiliyorsunuz ve böyle farklı bir renk elde etmiş oluyorsunuz. Sanki smoky bir makyaj gibi olmuş oluyor. Şimdi çok az bir şey de şuradaki açık pembe tonundan alıyorum. Bununla da şu uyguladığım lila rengin hafif üstüne gelecek şekilde şöyle bir uyguluyorum. Ve şimdi sıra geldi ışıltılı fara. Işıltılı far olarak da ben şuradaki yeşili kullanmak istiyorum. Böyle lila ile yeşili yakıştırırım ben bayağı. Daha önce böyle bir kombinasyon denememiştim sanırım. Bakalım nasıl olacak. Şöyle fırçamı aldım. Fırçamı çok az bir şey ıslatacağım. Bunun içinde NYX'in Bare With Me makyaj sabitleme spreyini kullanıyorum. Şöyle bir iki fıs, tamam. Bunu da şimdi şu ortada boşluk bıraktığım yer vardı ya, oraya uyguluyorum. Of ya, müthiş ya gerçekten.
Şu yeşilin duruşuna bakar mısınız? O folyo görüntüsündeki farlar var ya, aynı onlar gibi duruyor. Şimdi Nascita Pro'nun 262 numaralı şu kalem uçlu fırçasını aldım. Ve tekrar o lila renginden birazcık daha alıp şu köşeleri, yani daha doğrusu birleşim yerlerini birazcık karıştırıyorum. Şimdi Nascita Pro'nun 265 numaralı şu eyeliner fırçasını aldım. Ve paletten şuradaki mor renginden alacağım bu sefer. Ve yine fırçamı ıslatıyorum. Şimdi bununla şöyle küçük bir kuyruk oluşturmak istiyorum. Çok güzel durdu, baksanıza. Aynı şekilde bu renkle şöyle minik minik dokundurarak alt kirpik dibinden de geçiyorum. Şimdi fırçamı temizledim. Tekrar o aldığım yeşil ışıltılı renkten alıyorum. Ve bunu da şu alt kirpik dibimin göz pınarına yakın olan kısmı uyguluyorum. Bu kısmı çok yoğun tutmak istemediğim için de fırçamı ıslatmıyorum. Sadece hani yukarıdaki renge bir referans vermek için <laughs> yapıyorum. Ve son olarak şuradaki açık ışıltılı renkten alıyorum. Bunu da şöyle göz pınarıma minik uygulayacağım. Alt kirpik diplerimden Maybelline'in bu Tattoo Liner'larından 942 numara Rich Berry rengiyle geçeceğim. Bu yukarı uyguladığım renkle tamamen aynı ton. Maskara olarak da Farmasi'nin Double Lash Extend isimli bu maskarasını kullanıyorum. Şimdi gelelim allığa. Bu makyajda böyle soğuk alt tonlu, birazcık daha mürdüm alt tonlu bir allık görmek istedim. O yüzden NYX'in Sweet Cheeks mat allıklarından bu Fig rengini kullanacağım. İnanılmaz güzel bir renk bu. Şöyle göstereyim. Tam olarak tarif ettiğim renk. Şöyle burnumda yoğun tutmak istedim allığı bu makyajda. Aydınlatıcı olarak da I Heart Revolution'ın Triple Bake Highlighter'larından Princess Cut rengini kullanacağım. Şu ortada tatlı bir lila tonu var, görüyorsunuz. Ondan alacağım birazcık. Diğer beyaz taraflara değdirmiyorum. Şöyle allık fırçamla biraz üstünden geçiyorum çünkü çok yoğun oldu. Ve geriye sadece ruj kaldı. Ruj olarak da Deborah markasının Aqua Tint Lipstick isimli şu rujunu kullanacağım. Bu böyle bayağı keçeli kalem gibi bir şey. Rengini söylemek istiyorum ama asla üzerinde yazmıyor. Eğer bulursam linki ekleyeceğim bunu da. Şimdi hiç dudağımdaki nemlendiriciyi silmeyeceğim. Üstünden geçeceğim.
Ve ilk makyajım bu şekilde. Şimdi hemen size yakından gösteriyorum. Ve ikinci makyajla devam ediyoruz. Bu makyajda böyle birazcık değişik bir şeyler uygulamak istiyorum. Şimdi ben göz kapaklarımdan kapatıcıyla geçtim ama biraz da yine NYX'in bu beyaz far bazından uygulayacağım öncesinde. Şöyle birazcık alıyorum ve bunu bütün göz kapağıma dağıtıyorum. Bu makyajda planladığım görüntüyü yakalamak için kaşlarımı birazcık daha uzun doldurdum bu sefer. Şimdi şöyle pofidik uçlu bir fırça alıyorum. İlk olarak bu paletten beyaz rengi alıyorum. Sadece kaş altıma yakın olan kısımlardan geçiyorum ki burada far rahat bir şekilde dağılsın. Çünkü far bazı uyguladık ya, direkt tutunacak uyguladığımız farlar. Burada daha rahat karışmasını istediğim için bu kısımlara birazcık beyaz fardan uyguluyorum. Ondan sonra paletten şuradaki turuncu renkten alıyorum. Böyle nasıl uygulayacağım biliyor musunuz? Yani resmen hani fırçayı hiç kaldırmadan sürükleyeceğim şimdi. Şuradan başlıyorum. Şöyle bir çizgi oluşturuyorum. Kaşımın bitimine kadar geliyorum göz pınarlarından itibaren. Şimdi fırçayı şöyle birazcık elimde temizliyorum. Ve paletten sarı rengi alıyorum. Bununla da tam kaş altıma uygulayacağım. Yine aynı şekilde. Ondan sonra temiz bir fırça alıyorum ve paletteki şu tatlı yeşil tonundan alıyorum. Bunu da turuncunun altına uygulayacağım. Yine aynı şekilde. Tekrar fırçamı temizliyorum ve bu sefer de şuradaki mavi renkten alıyorum. Bunu da kalan kısma yine dışa doğru çekerek uyguluyorum. Şimdi tekrar yeşilden aldım. Bunların pigmentasyonunu birazcık daha arttıracağım üstlerinden geçerek. Böyle degradeli bir görüntü yaratmış olduk. Valla yapımı çok kolay oldu ve bence fena da gözükmüyor. Ne düşünüyorsunuz? Şu kısmı birazcık turuncudan uygulayacağım. Böyle göz kapağının tümünü boyamış olduk bu şekilde. Şimdi alt kısma da yeşille maviyi birazcık karıştırıp geçeceğim. Ve şu kısımla da birleştiriyorum. Şu iç kısımlara da sarıdan geçiyorum. Baya böyle yumuşak geçişli, değişik bir makyaj oldu bence. Hemen NYX'in Epic Wear serisindeki bu göz kalemlerinden yeşil olanını alıyorum. Emerald Cut rengi. Ve bunu alt kirpik diplerinden geçiyorum. Göz pınarlarıma da bir ışıltılı renk uygulamak istiyorum. Acaba diyorum şuradaki altın sarısını mı alsak nasıl durur? Bir deneyelim bence. Fırçamı birazcık ıslatıyorum.
Oo, çok yoğun pigmentli bir şeymiş bu. Maskara olarak yine aynı maskarayı kullanacağım. Farmasi'nin maskarası. Allık olarak The Balm'ın It's a Date allığını kullanacağım. Bunu çok seviyorum. Hatta bunun diğer rengini bundan daha çok seviyorum ama yapı olarak ikisi de çok güzel. Çok doğal duran bir allık bu. Hafif şeftali tonlarında. Şimdi madem göz pınarlarında altın sarısı bir ışıltılı renk kullandık ve göz makyajı birazcık daha sıcak tonlarda yeşiller falan var. Aydınlatıcıda da böyle yeşile dönen bir altın rengi kullanmak istiyorum. Bunun için de I Heart Revolution'ın Sprinkles isimli bu allık ve aydınlatıcı paleti diye geçen ama içindeki renklerin hepsinin tamamen aydınlatıcı olduğu paleti kullanacağım. Şuradaki rengi alıyorum. Böyle bol bol uygulamak istiyorum bu aydınlatıcıyı. Rengi sanırım kameradan tam yansımıyor, biliyor musunuz? Aslında baya baya şu an yeşilimsi bir sarı renk duruyor ama bilmiyorum, artık editlerken göreceğim kameradan doğru renk yansıyor mu yansımıyor mu. Dudağımda da hem bir ruj hem de bir lip gloss kullanmak istiyorum. İlk olarak Pastel'in Daylong serisinden 42 numarasını uygulayacağım. Bunun üstüne de Maybelline'in bu çok sevdiğim Lifter Gloss'larından geçeceğim. 007 numara Amber rengi. Ve ikinci makyajın da sonuna geldik. Hemen sizi yakına alıyorum. Ve üçüncü makyajımızla devam ediyoruz. Bu makyajda böyle şuradaki bordoyu falan kullanmak istiyorum. Belki şu ışıltılı rengi kullanırız. Böyle ben buradayım diyen bir makyaj istiyorum. Şimdi ilk olarak buradaki bordodan alıyorum. Bu bordo biraz fazla tozutuyormuş. O yüzden minik minik alacağım. Şöyle hem katlanma çizgime hem de şu şekilde dış köşelere bundan geçiyorum. Bu arada gördüğünüz gibi farlar çok güzel dağılıyor. Ve böyle yer yer açılmadan homojen bir şekilde dağılıyor. Ki bu bordo renkte zor olan bir şey biliyorsunuz. Performansı gayet güzel. Şimdi şöyle yassı uçlu fırçamı alıyorum ve buradaki Royal renginden alıyorum. Bu renk o kadar kremsi bir renk ki bakın. Dokunduğunuzda o içe göçen farlardan bir ıslatmadan uygulayacağım bunu. Eğer yeterli performansı alamazsam bir de ıslatarak denerim. Diğer gözüme bir ıslatayım. Aradaki farka bir birlikte bakalım.
Islatınca iyice şey formuna dönüşüyor. O folyo efektli farlara dönüşüyor. Bir de diğer tarafın üstüne biraz parmağımla ekleme yapmak istiyorum. Şöyle parmağıma çok güzel geliyor. Bence bunun en iyi uygulama yöntemi parmakla. Ama gördüğünüz gibi hani iki tarafta da o folyo etkisini veriyor. Bazılarınız bundan hoşlanmıyor. O yüzden özellikle söylemek istiyorum. Bu far folyo görüntüsünde. Şimdi bunu böyle geniş geniş uyguladım. Az önce bordoyu uyguladığım fırçayı alıyorum ve şuradaki kahverengiden alıyorum. Dış köşeleri bununla birazcık koyulaştıracağım. Bordonun etkisini çok da kapatmak istemiyorum. O yüzden az az uygulayıp hemen dağıtarak uyguluyorum. Şimdi alt kirpik dibime de şöyle bir kaş fırçasıyla önce kahverengiden alıp uygulayacağım. Böyle bir çizgi halinde uygulayacağım. Ondan sonra da bordoyla onu yine şu görüntüye ulaştıracağım. İlk olarak kahveden aldım. Bunu böyle en dip kısmı uyguluyorum. Ondan sonra birazcık daha pofidik ama yine de küçük bir fırça alıp tekrar o bordodan alıyorum. Ve bununla şöyle alt kirpik dibimin tümünden geçiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi üstte uyguladığımızın bir benzerini yapmış olduk. Şimdi biraz şuradaki beyaz fardan alıyorum. Ve bununla o size bahsettiğim gibi şu kaş altını birazcık bununla dağıtıp temizliyorum. Hatta şu kısımları da. Ve böylece daha buğulu bir görüntü elde etmiş olduk. Şimdi bence bu makyaja bir eyeliner gider. Maybelline'in Sensational Liner isimli şu eğik uçlu eyelinerını kullanacağım. Bununla eyeliner çekmesi o kadar kolay ki. Ve alt kirpik dibime de yine Maybelline'in Lasting Drama Carbon Matte serisindeki bu bordo göz kalemini uygulayacağım. 830 numara Rusty Terracotta rengiymiş. Bu sefer maskara olarak farklı bir maskara kullanalım. L'Oreal'in Bambi Oversized Eye isimli bu yeni maskarasını kullanacağım. Ben bunu gayet beğendim bu arada. Hemen şurada farıma değen kısımları birkaç tarayla alıyorum. Ve paletten şuradaki Princess isimli ışıltılı renkle de göz pınarlarımı aydınlatacağım. Fırçamı ıslatıyorum birazcık.
Allık olarak da bu makyaja çok yakışacak bir allık getirdim. Max Factor'ın bu Cream Puff Blush Matte isimli allıklarından 55 numara Stunning Sienna rengini uygulayacağım. Çok tatlı bir böyle kiremit tonu. Bu sefer fark ettiyseniz allığı birazcık hafif tutuyorum. Çünkü ruj olarak da birazcık iddialı bir renk kullanacağım. Daha doğrusu yani ben bu tarz bir göz makyajına mesela birazcık daha nude tonlar kullanırım normalde. Ama bu sefer öyle yapmak istemedim. Birazcık daha böyle yine göz makyajımın tonlarında bir renk uygulamak istiyorum. O yüzden allığı bu şekilde hafif tutmak istedim. Aydınlatıcı olarak da Beaulis'in sanırım geçen yaz koleksiyonuydu bu. Salty Vibes isimli bu aydınlatıcısını kullanacağım. İnanılmaz güzel gözüken bir ürün. Uyguladığınızda da gerçekten bam diye patlıyor. Ve gelelim ruja. Ruj olarak da Golden Rose'un Long Stay serisinden bir ruj kullanacağım. 06 numarası. Bu arada rujun rengi baya baya göz makyajımla aynı renk oldu. İnanılmaz yani. Ve üçüncü makyajım da bu şekilde. Şimdi bunu da hemen size yakından gösteriyorum. Ve gelelim son makyajımıza. Son makyajda böyle rengarenk bir şeyler yapmak istiyorum. İlk olarak şuradaki pembe renkle başlıyorum. Bunu böyle üst kısımlarda iç taraflara doğru uyguluyorum. Ay farlar gerçekten çok rahat dağılıyor ya. Fırçamı hiç değiştirmiyorum ve buradaki turuncu renkten alıyorum bu sefer. Bunu da şöyle dış köşelere doğru uyguluyorum ama sadece üst taraflara. Ve şimdi de şuradaki mordan alıyorum. Bunu da şöyle alt tarafta dış kısımlara doğru uyguluyorum. Ve şu kısma da bir ışıltılı renk uygulayacağım. Şurada Sky isimli çok güzel bir renk var. Bu böyle birazcık gri metalik bir renk gibi gözüküyor ama aslında çok açık, uçuk bir mavi. Ondan uygulayacağım. Bunu böyle sanki cut crease'miş gibi uyguluyorum. Şu ışıltıya bakın ya. Müthiş duruyor, müthiş. Bu mesela diğer o uyguladığımız bordo ışıltılı far vardı ya. Onun gibi folyo görüntüsünde değil. Bu tamamen metalik bir görüntüde. Ay ben şu dışlara birazcık da şu lacivertten geçmek istiyorum. Böyle mor alt tonlu bir lacivert. Bir yandan da uyguladığım ışıltılı farın bitişini dağıtıyorum. Alt kısma da yine pembe renkten geçmek istiyorum ben. Birazcık aldım şöyle ince bir fırçaya.
Bu arada yine içeri bir güneş doğuyor. Dış kısımlara da yine lacivert renkten geçiyorum. Şu yukarıyla birleştirmek için. Şimdi tekrar biraz turuncudan aldım. Şu kısımları yoğunlaştıracağım turuncuyla. Böyle farklı bir gün batımı oldu bu sanki. Şimdi üst kirpik dibime NYX'in Epic Wear serisindeki göz kalemlerinden Fierce Purple rengini uygulayacağım. Alt kirpik diplerimden de L'Oreal'in Chromamorphose serisindeki neon eyeliner'ından geçeceğim. Electric Zoo rengi 21 numarası. Hemen yine L'Oreal'in Bambi Oversized Eye maskarasını uyguluyorum. Allık olarak da Beaulis'in Touch It allıklarından kullanacağım. 282 numara Peach rengi. Böyle güneşten yanmış efekti vermek istiyorum. Allığı bol bol uyguluyorum. Aydınlatıcıda da Wet n Wild'ın Hello Hala aydınlatıcılarından After Sex Glow rengini kullanacağım. Şuradaki yavru ağzı tonunu uygulayacağım. Güneş de nasıl vuruyor? Şunu uygulayacağım. Ya ruj olarak bir ruj düşündüm ama fazla mı gelir şu anki göz makyajına bilemiyorum ama deneyelim. Pastel'in çok sevdiğim bir serisi bu biliyorsunuz. Show Your Power serisinden 604 numarası. Bu böyle biraz turuncu ağırlıkta bir ton. Göz makyajıyla uyum sağlar gibi düşünüyorum ama fazla mı gelir bilmiyorum. Evet, böyle görünüyor. Yani birazcık fazla oldu gibi. Ortasına şöyle birazcık daha açık renklerde bir ruj uygulayayım. Beaulis'in My Darling Lip Glossy isimli, asla lip gloss olmayan mat bir ruj olan rujundan uygulayacağım. 147 numara Make a Chance rengi. Bu iki renk birleşince bence daha iyi oldu şu an. Ve son makyajım da bu şekilde. Şimdi bunu da hemen size yakından göstereyim ve kapanışı yapalım. Benim size Revolution'ın Roxy ile yapmış olduğu işbirliğindeki Color Burst far paletiyle hazırladığım 4 makyaj bu şekildeydi. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Umarım işinize yaramıştır. Makyajları beğendiniz mi? En çok hangisini yakıştırdınız bana? Aşağıda yorumlarınızı merakla bekliyor olacağım. Her birini okuyacağım. Videodan ayrılmadan önce de eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Beni altta geçen Instagram adresimden takip ederseniz de çok sevinirim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.